Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Digiturk'le Tam Finans takımları karşı karşıya geliyor. Şu an Digiturk'ün değerli yöneticisi Hasan Bey bizlerle. Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Hasan Bey, ilk iki haftayı geride bıraktık. Şu an 3. haftanın ilk müsabakasını yapıyoruz. Genel bir turnuva değerlendirmesi ve 3. hafta öncesi genel bir takım değerlendirmesi rica edeceğiz sizlerden.
Güzel bir turnuva aslında. Yani daha önce de deneyimlediğim bir turnuva. O yüzden çok da yabancı da değilim ortama. Şu an her şey gayet güzel. Turnuvanın organizasyonu da güzel. Gayet güzel bir organizasyon. Her şey yerli yerinde. Yani 2 haftayı geride bıraktık. Birazcık şanssız maçlarımız oldu ama bugün inşallah kazanacağız. İstediğimiz ritmi tutacağımıza ben inanıyorum.
Şimdi sizin normalde bu turnuvada özellikle Digiturk olarak yani ilk turnuva deneyiminiz özellikle bizim olduğumuz noktada onun tabii ki bir acemiliğini yaşıyorsunuz. Artık son 3 haftaya girdik.
Evet.
Öncelik tabii ki gruptan çıkmak. Ana hedef nedir? Bana onu bir anlatabilirseniz.
Yani ana hedefimiz aslında kalan 3 haftada da puan ve puanlar alarak aslında daha iyi bir konuma gelebilmek. Bizim grubumuz çünkü biraz daha böyle Şampiyonlar Ligi diyebileceğimiz bir grup. Çünkü 3 takımın 6 puanı var, 3 takımın da 0 puanı var.
Evet.
Dolayısıyla burada biraz daha şans ve çabalarla bunu daha iyi hale getireceğimize inanıyorum ben. Yani inşallah güzel bir sonuç alacağız biz bu turnuvada da. Yani öncelikle hedefimiz gruptan çıkmak ama gruptan çıkabilmek için bütün puanları almaya çalışacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Müsabaka devam ediyor.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
Teşekkürler.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Digiturk'le Tam Finans takımları karşı karşıya geliyor. Şu an Tam Finans takımından Ali Bey bizlerle. Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi ilk iki haftayı geride bıraktık. Üçüncü haftadayız. Şu an takım da önde diyebiliyorum. Üçüncü hafta çok önemli bir müsabaka. Çünkü şu an grupta iki tane puanı olmayan takım karşı karşıya geliyor. Gruptan çıkma adına çok önemli bir müsabaka. Genel bir takım değerlendirmesi ve üçüncü hafta değerlendirmesi rica edeceğim.
Öncelikle biz pazar günleri burada olmaktan çok keyif alıyoruz. Yani tekrar teşekkürlerimi ileteyim sizlere. Bizler 2 haftadır şanssız mağlubiyetler alan bir takımız. Aslında hafta içi antrenmanlarını yapan, yani bu turnuvayı çok önemseyen bir kulübüz. Bu üçüncü maçı çok önemsedik. Çünkü bizimle birlikte grupta puan almayan tek takım Digiturk'le oynuyoruz. O yüzden kazanmamız yani 6 puanlık maç aslında. Şu anda 2-1 öndeyiz. Aslında ilk iki maça da biz ilk yarılara iyi başlamıştık. Yani çok şanssız yediğimiz gollerle 3 puan kaybetmiştik. Şu an 2-1 öndeyiz. Artık daha olgun, daha üretken bir takım olduk. O yüzden şans da bizden yana, 2-1 öndeyiz.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında AT Bank'la Bein Sports karşı karşıya geliyor. Şu an AT Bank'ın değerli yöneticisi Murat Bey bizlerle. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şu anda 3. hafta oynuyorsunuz. Hatta şu anda 3. golü de buldunuz. Grupta lidersiniz. Takımın durumu aslında hem puan durumundan hem de şu anki skordan belli ama sizlerden de bir görüşünüzü almak isteriz.
Biz burada şampiyon olmaya geldik. Hedefimiz o. Sonrasını bilemem.
<laughs> Yani şu an artık bundan sonra çok bir şey sormak istemiyorum. Başarılar diliyorum. Abi.
Teşekkür ederim.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Bein Sports'la AT Bank takımları karşı karşıya geliyor. Şu an Bein Sports'un yedek kulübesinden bir tane yedek kulübesinden oyuncu yakalayabildik. O da Atakan. Atakan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi 3. hafta öncesindeyiz. Takım ilk iki haftaya çok da iyi başlayamadı. 3. haftadayız. Takımın genel bir durumuyla ilgili değerlendirme rica edeceğim.
Valla 2 haftadır mücadelemizi elimizden geldiğince veriyoruz ama tabii sonuçlar istediğimiz gibi olmuyor. Çünkü herkes bu maçlara hazırlanıp geliyor bir şekilde. Biz de elimizden geldiğince mücadele ediyoruz. Şu an 3. haftadayız, maç devam ediyor. Elimizden geleni yapacağız. Güzel bir turnuva. Bakalım sonuçlar nasıl olacak.
Çok teşekkür ediyorum. Müsabaka devam ediyor. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sokar. Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Sokar Türkiye ile Burgan Bank karşı karşıya geliyor. Şu an Burgan Bank'ın değerli yöneticisi Cemil Bey bizlerle. Cemil Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok çok önemli bir müsabaka. Sokar'ın 3 puanı var. Sizin de grupta 1 puanınız var. Çok önemli bir müsabaka. Kazananın gruptan çıkma adına son derece avantaj sağlayacağını biliyoruz. Genel anlamda bir 3. haftanın müsabakası için değerlendirme rica edeceğim.
Evet, bizim açımızdan bu maç önemli. Hem gruptan çıkma açısından hem de ilk iki hafta aldığımız şanssız sonuçlar sonucunda bir nebze moral ve motivasyon açısından iyi. Arkadaşlarla bunu konuştuk zaten. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Kazanmak için oynayacağız. Ama tabii sakatlıksız güzel, sakatlık olmadan iyi olanın kazanacağı. Tabii ki bizim kazanmamızı <laughs> gönülden istiyoruz. Her iki takıma da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Müsabaka devam ediyor. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Turkcell'le Eger takımları karşı karşıya geliyor. Şu an Tarık bizlerle. Tarık hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi ilk iki haftayı geride bıraktık. Şanslı sonuçlar aldınız. 3. haftadayız. Rakip zorlu Turkcell. Genel bir 3. hafta değerlendirmesi rica edeceğim sizlerden.
Öncelikle bütün şirketlere başarılar diliyorum. Çok güzel bir organizasyon oluyor. Biz kötü başladık ama iyi bitireceğiz, buna inanıyoruz. Biz daha önceden finalde kaybetmiş bir takımız, güçlüyüz. Bundan sonrası daha iyi olacaktır. Buna inancımız tam.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Turkcell'le Eger takımları karşı karşıya geliyor. Şu an Doğuş bizlerle. Doğuş hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi 3. hafta müsabakasını yapacağız. İlk iki haftaya güçlü başladınız. Turnuvanın iddialı takımları arasındasınız şu anda. 2'de 2 yaptınız. 3. haftadayız. Genel bir değerlendirme rica edeceğim.
Ya bizim takım her zaman iddialı bir takımdır ama saygılı da bir takımdır. Yine başarılı olacağımızı düşünüyorum. Umuyorum da başarılı oluruz. Herkese de başarılar diliyorum şimdi bu hafta için. Umarım bu maçı da alırız. Şu an güzel başladık gibi. Daha gol olmadı ama alacağız gibi duruyor.
Genel bir şimdi turnuvada 2'de 2 başladınız. Artık hani gruptan çıkmayı garantilediniz diyebilirim. Genel turnuvadan beklentiniz, yani turnuvadaki hedef nedir onu sormak istiyorum.
Yani biz Turkcell ekibi olarak girdiğimiz her turnuvada şampiyon olmayı hedefleriz. Öyle ilerleriz. Umarım sonunda da öyle olur.
Çok teşekkür ediyorum. Müsabaka devam ediyor. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Shell'le Smart Mind takımları karşı karşıya geliyor. Şu an Saltuk Bey bizlerle. Saltuk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol Erkan Bey.
Üçüncü haftadayız. Çok önemli, çok kritik bir müsabaka. Smart Mind'le oynayacaksınız. Üçüncü hafta öncesinde hem takımın genel bir değerlendirmesi ve grup aşaması artık sona ermek üzere. Gruptaki genel bir değerlendirmeyi rica edeceğim.
Valla bir galibiyet bir mağlubiyetle ilerliyoruz. Ama şu an inanıyorum takımıma. Önümüzdeki maçları işte kazanıp birinci ya da ikinci bitirmeyi tabii planlıyoruz. En kötü ikinci diyelim. Liderlik her zaman hedeftir. Markamızı en iyi şekilde, Shell markasını en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. İnşallah önümüzdeki 3 maçı da kazanıp gruptan bir an önce en üst seviyede çıkıp sonraki maçlarımıza odaklanmak istiyoruz. Takımın durumu gayet iyi, moraller herkesin de yerinde. Hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde devam ediyoruz. Elimizden geleni son anına kadar mücadelemizi sürdüreceğiz diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Müsabaka devam ediyor. Başarılar diliyorum.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Halaman'la Askendum karşı karşıya geliyor. Şu an Kerim bizlerle. Kerim, hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi 3. haftadayız. Çok kritik bir müsabaka. Genel bir takımın değerlendirmesini rica edeceğim.
Geçen hafta eksiklerimiz vardı. Mağlubiyetle sonuçlandı o maçta. Şu an maçımız sürüyor. Takımımızı çok iyi görüyorum. Çok dinamikler, çok enerjikler. Rakibe üstünlük kuracağımızı düşünüyorum. Şu an gerideyiz ama maç daha yeni başladı. Maçta bir saat, top yuvarlaktır. O yüzden ben yeneceğimizi düşünüyorum. Hedefimiz de önümüzdeki kalan 3 maçı hepsini alıp yüksek bir sıralamayla grubu bitirmek. Genel olarak böyle düşünüyorum abi.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Sirius Expertise'le Happy Moose takımları karşı karşıya geliyor. Şu an Happy Moose takımının yöneticisi Selçuk Bey bizlerle. Selçuk Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi takımınız 2'de 2 yaptı ve şu an çok çok iyi bir başlangıç yaptılar turnuvaya. Şu an 3. haftada geçen sezonun şampiyonu Sirius'la oynuyorlar. Genel bir takımın değerlendirmesi ve 3. haftanın bir genel bir değerlendirmesini rica edeceğim.
Yani iki maçtır iyi mücadele ettik. Bu maç kilit maç bizim gözümüzde. Bu maçı alanın yolu açılacak diye düşünüyoruz. O yüzden iyi hazırlandık bu maça. Ufak tefek eksiklerimiz var, sakatlarımız var ama yine de biz iyi hazırlandık. Rakibi iyi analiz ettik. Bu maçtan beklentimiz büyük. Şirket ve takım olarak.
Çok teşekkür ediyorum. Müsabaka devam ediyor. Başarılar diliyorum.
Tamam, teşekkür ederim hocam.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Halaman'la Askendum takımları karşı karşıya geliyor. Şu an Erbil bizlerle. Erbil, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi 3. hafta müsabakasında çok kritik bir müsabaka. Genel bir turnuva değerlendirmesi ve takım değerlendirmesi rica edeceğim senden.
Tabii, turnuvalar da çok güzel, takımlar da bayağı çekişmeli geçiyor. İkinci maçımda kırmızı yedim o. <laughs> Omuzda. Sağlık olsun dedim. Yani ortam güzel, bayağı beğendim. Her hafta maça gidiyoruz mesela kendi arkadaşlarımız arasında ama burası biraz daha çekişmeli oluyor, daha güzel oluyor. Hani bir baklavasından oynadığım maç var, bir de birinci çıkmak maçları var. Burası gayet de baklava maçından daha iyiler mesela. Hoşuma gitti burası. Öyle Güzel yani. Beğendim burayı.
Çok teşekkür ediyorum.
Kırmızı yemeseydim daha güzel olacaktı da.
Başarılar. <laughs> Buradan da hocaya bir gönderme yaptı. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Suşiko takımıyla TEB Bankası takımı karşı karşıya geliyor. Şu an Suşiko takımının yöneticisi Taygun Bey ile birlikteyiz. Taygun Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Taygun Bey'i şu an sağ kenarında tutamıyoruz bu arada. Gerçekten sağ kenarına enerji kattı. Keşke ilk iki haftada siz olsaydınız.
Çok keyifli, çok heyecanlı gidiyor. Takımımız çok iyi, bütün takımlar çok iyi. Ben bütün takımların yakınlarına özellikle tavsiye ediyorum takım oyuncularının. Gelsinler, burada bu ortamda olsunlar, keyifle, zevkle takımlarını desteklesinler.
Ben soru sormadan zaten siz genel bütün soracağım her şeyi <laughs> cevapladınız. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında TEB Bankası ile Suşiko takımları karşı karşıya geliyor. Şu an TEB Bankası'nın antrenörü Hakan Bey bizlerle. Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hakan Bey 3. haftadayız. Gerçekten şu an kıran kırana geçen bir turnuva oluyor. Sizin grubunuz da gerçekten çok zor bir grup. Yani kendim çektim diye söylemiyorum ama gerçekten çok zor bir grup. Genel hem bir grup değerlendirmesi, bir organizasyon değerlendirmesi, 3. haftanın genel bir değerlendirmesini rica edeceğim.
Valla grupta çok değerli takımlar var. İyi mücadeleler oluyor, iyi sonuçlar çıkıyor. Tabii burada güçlü olan, halı sahayı bilen, halı sahada mücadele eden, halı saha taktiklerini bilen takımlar tabii bir ön planda tutulabiliyor. Organizasyon gayet güzel, tesis çok güzel. Organizasyonu yapan arkadaşlardan, emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Müsabaka devam ediyor. Başarılar diliyorum. Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Nesine takımıyla Berika Beyut takımları karşı karşıya geliyor. Şu an Berika Beyut'tan Emir bizlerle. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi 3. hafta müsabakasındayız. Genel bir turnuva değerlendirmesi ve 3. hafta öncesinde takımın genel durumuyla ilgili bir değerlendirme rica edeceğim.
Valla turnuva istediğimiz gibi başlayamadık aslında. İlk iki haftada istediğimiz sonuçları alamadık. Bugün buraya da galibiyet yemin ederek geldik. Bu bizim için bir final maçı niteliğinde. Bu maçı da galibiyet parolasıyla bakıyoruz ve kazanmak için elimizden geleni yapacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. haftanın son müsabakasında Garanti BBVA ve Master Love takımları karşılaşıyor. Şu an Garanti Bankası'nın sevilen kaptanı Yusuf bizlerle. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Alkışlar da geldi şu anda. İlk defa röportajda böyle bir şey duyuyoruz.
Sağ ol.
Abi 2'de 2 ile başladınız. Çok iyi başladınız. Dediniz ki abi turnuvada biz finali hedefliyoruz. Geçen hafta Cevher bizdeydi. Dedi ki şampiyon olacağız dedi. Garanti Bankası varsa şampiyon olacağız dedi. Sen takım kaptanı olarak genel bir takımın değerlendirmesini yapar mısın?
Doğru. Cevher'e katılıyorum. Biz şampiyon olmaya geldik buraya. Garanti olduğu yerde şampiyonluk olur. 2'de 2 ile başladık. İnşallah bugün de 3'te 3 olacak. Grupları yenilgisiz kapatıp ondan sonra elemeli turlarında da inşallah tek tek rakiplerimizi yenip şampiyon olacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olasın.
Teşekkürler, sağ olun.
Eyvallah. Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Master Love'la Garanti BBVA takımları karşılaşacak. Şu an Master Love'ın sevilen isimlerinden Fatih Bey bizlerle. Fatih Bey hoş geldiniz.
Öncelikle hiç hoş bulmadım. Yani çünkü Şirketler Ligi bu üçüncü katıldığımız, çok sevdiğimiz bir organizasyondu. Ta ki son maçın takvimi ve saati açıklanana kadar. Takımımızın yarısı Galatasaraylı, birçoğu gelmedi. Ben de Galatasaraylıyım. Ama bugün geldik. Tam şampiyonluk kutlayacağımız dakikalarda Şirketler Ligi'ndeyiz. Ataşehir'deyiz, birer halı sahadayız. Ve muhtemelen çok zor geçecek bir maça çıkacağız. Organizasyonda bize <laughs> yardımcı olmayan <laughs> Erkan Bey'e çok teessüflerimizi ileterek ama aynı zamanda da sevgilerimizi ileterek iyi bir sakatlıksız, kazasız, gerginliksiz, sportmence bir maç olmasını diliyorum. Biz Masterlove olarak her zaman sportmenliği esas alan bir takım olduk. Her zaman fair play ruhuna uygun hareket eden bir takım olduk. Umarım her şey güzel olur. Şampiyon Galatasaray. Teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkürler, başarılar diyorum. Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. haftanın son müsabakasında Otokoç takımıyla Hayat Finans karşı karşıya geliyor. Şu an Hayat Finans takımının yöneticisi Erşah Bey bizlerle. Erşah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi 3. haftadayız. İlk iki haftada 2'de 2 yaptınız. Artı ilk defa katıldığınız bir turnuvada gerçekten iddialı olduğunuzu da yani gösterdiniz tüm takımlara. Şu an Otokoç'la karşı karşıya geliyorsunuz. Grubun önemli bir müsabakası. Çıkma adına çok önemli bir müsabaka. Genel bir turnuva değerlendirmesi ve 3. hafta öncesinde bir takım değerlendirmesi rica edeceğim.
Valla Hayat Finans olarak kuruluşumuzdan beri bu kadro top oynuyor tabii ki yaklaşık 1,5 senedir. Turnuva organizasyonu çok keyifli. Her maç çok keyifli geçiyor. Otokoç'u da inşallah bugün yeneceğiz. Turnuvada da iyi yerlere gelmek istiyoruz. Bakalım, kısmet diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. hafta müsabakasında Nesine takımıyla Beri Kabayut takımları karşı karşıya geldi. Şu an Nesine takımından Talha bizlerle. Talha hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi normalde müsabaka <laughs> önceleri yapıyoruz ama yedekleri olmadığı için şu anda maç sonu yapacağız. Galip geldiniz. 3. hafta sonunda da gerçekten turnuvada iddialı olduğunuzu belirttiniz. Genel bir turnuva değerlendirmesi aynı zamanda 3. haftanın müsabakasında değerlendirmeni isteyeceğim.
Ya genel olarak turnuva güzel gidiyor bizim için. Yani geçen hafta bay geçmek zorunda kaldık, bulunamadık. Orada bir hükmen mağlubiyetimiz oldu. Bu hafta bizim çok çok önemli bir maçtı. Yani önemli bir maç olmasına rağmen yedeksiz bir şekilde başladık. Evet. Onu da sağ salim 3 puanla atlattık. Mutluyuz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yani mutluyuz. Başka diyeceğim bir şey de yok açıkçası.
Müsabaka bittiği için çok tutmuyor. Teşekkürler.
Aynen yorulduk. Teşekkürler.
Olsun, eyvallah.
Kolay gelsin.
Hummel Şirketler Halı Saha Ligi 3. haftanın son müsabakasında Hayat Finans'la Otokoç takımları karşı karşıya geliyor. Şu an Otokoç takımından Serhan bizlerle. Serhan hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Şimdi 3. haftadayız. Biraz eksik başladınız turnuvaya. Yani kadro olarak eksik başladınız. Çünkü koç turnuvasından geldiniz buraya. Şimdi 3. hafta hem bir genel turnuva değerlendirmesi aynı zamanda da 3. haftada genel takımın genel durumuyla ilgili bir değerlendirme rica edeceğim.
Tamamdır.
Öncelikle bütün organizasyon için Hummel'a ve size teşekkür ederiz. Çok güzel bir organizasyon. Genel turnuvada istediğimiz sonucu ilk hafta itibariyle alamadık ama sonra geçen hafta ve bu hafta, geçen hafta güzel sonuç aldık. Bu hafta daha iyi ümit ediyoruz. Daha iyi yerlere geleceğimizi ümit ediyoruz. Bu turnuvanın iddialı takımlarından olduğundan birini iddia ediyoruz ve ona inanıyoruz. Bütün takımlara başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çok sağ